Şimdiden bu videoya büyük bir beğeni bekliyorum çünkü emek de büyük. Bugünkü inceleyeceğim kart AMD ve Nvidia'yı terleteceğe benziyor. Intel vakti zamanında işlemci konusunda çekirdekte elini bol alıştırmamışken Zen'le bu değişmişti. Şimdi ise Intel kendi sınıfında bir şeyleri değiştirmek istiyor. Şu anda elimde 8 GB ekran kartı devrini bitiren orta segmentin kralı var. Abicim kim ne derse desin ben tekelleşmeyi sevmem. Rekabet ne kadar büyürse fiyatlara o kadar yansır ve son kullanıcı da mutlu olur. Ben bunu umursarım. Her markada şöyle bir motto var. En iyi ürünü ben yaparım, en güçlüsü bendedir. Böyle bir dünya yok abi. Editör olarak şeffaf bir şekilde eleştirebilmemiz, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilmemiz lazım. Her zaman size fiyat performans olarak tatmin edici ürünler önermeye dikkat ettim. Bu hususta bakalım Intel orta segmentte ortaya nasıl bir iş çıkartmış. Gelin hep birlikte frekans verelim. Sevgili dostlar, nedense Intel'in kutu tasarımları bana daha yenilikçi geliyor. Açma şeklinden tut da paket içerisindeki makete kadar eğlenceli bir izlenim sundu. Kartla ilk temas doku kalitesini aşırı soft ve başarılı bulmamla başladı. Önceki nesle göre soğutma tarafında da bir takım yenilikler olduğunu özellikle arka bloktaki dev gibi hava kanalından anlayabilirsiniz. 8 pinlik tek bir güç girişine ihtiyaç duyuyor ve kart cidden çok hafif. Halka tasarımlı fan yapraklarında cidden üst kalite bir bilyalama anlayışı kullanmışlar. Hem çok akışkan hem de sessiz çalışabilecek bir güçte. PCB'den taşan destekleyici metal çerçeve ve soğutucu blok hoşuma gitti. Önceki nesle göre hava akışı ve performansı güçlendirilmiş bu kartın. Eleştireceğim kısım arka blok plastik yerine metal olabilirdi. Genel itibariyle estetik olan kartın AV1 Display 2.1 yüksek hız port ve HDMI 2.1 desteği var. Bence 249 dolarlık yurt dışı fiyatına göre premium bir his sunuyor. Ek olarak stoklar zaten Avrupa'da patladı. Yakında burada da biter mi göreceğiz. Sonuçta yer yer 4060 Ti'ye kafa tutan bir kart. Markanın kendi sunduğu testlerde RX 7600 ve 4060'ı hem ışın izleme performansında hem de bir takım medya işlerde geçmiş. 1440p oyunlardaysa affetmeyen bir mimari gücü var. Zaten geçen senelerde uygun fiyatlı sistemleri süsleyen A750'yi de ortalama %24 oyunlarda geçtiği iddia ediliyor. Bu arada Peterson şöyle bir şey söylemişti. Alchemist'in sürücü sorunlarından ders çıkardık ve bunu Battlemage'e dahil ettik. Bu nedenle Battlemage'de sürücünün yazılması daha kolaydı. Problemsiz bir şey sizleri bekliyor demişti. Ben de açıkçası genel testlerde bir problem yaşamasam da Bazı programlarda mesela V-Ray'de ekran kartının belleğini göremedi. Bunun sebebi ise piyasanın sürekli AMD ve Nvidia odaklı optimizasyonlara alışmış olması ve güncelleme kısmında Intel'i geri planda tutması. Bence bu durum orta seviyede piyasanın yeni kralı diye lanse edilen bu kartta biraz da olsa değişebilir. Dostlar, bir kere 11.000 liralık ekran kartı AMD'nin 7600 XT'li 13.000 TL'lik kartını affetmiyor. Yine benzer fiyattaki 4060'ı da ve o kartların bellek arayüzünden daha iyisini sunuyor Intel. Dürüst konuşmak gerekirse temiz kurulum seçeneğini göremedim. Aynı zamanda kurması bir tık uzun sürdü. Fakat hiçbir problem yaşatmadı. Şimdi dostlar, yazılıma geldiğimizde Resizable Bar'ın aktif olduğunu görebiliyorum. Detaylı bir şekilde sistem bilgileri hemen sağ tarafta. Yine daha fazla detayı da görebiliyorum. 20 çekirdek, 2670 MHz. Uygulamada herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Stok ayarlarda test edeceğim. Dilediğin gibi profil oluşturabiliyorsun. Basit bir şekilde FPS'i limitleyebiliyorsun. Düşük gecikme modu var. Adaptive Tessellation olmasına sevindim. Yine burada performans metrikleri var. Burada VRAM ve GPU hızlandırma için adımlar atabilirsiniz. Gelişmiş seçeneği var. Ben tabii ki yapmayacağım ama size şu an ucundan gösteriyorum. Güç limitini, voltaj limitini ayarlayabiliyorsun. Şimdi dostlar, Stalker'a girdik. 1440p epik detaylardayız. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey var şurada. Demir atmam gerekiyordu. Sesi biraz açalım. Şimdi birkaç kere shader kısmında oyunu açamadım. Patladı. 2-3 denemeden sonra oyun açılabildi. Zaten Stalker sıkıntılı bir oyun ama en son BIOS güncellemesiyle bunu çözüyorduk. Bütün sistemim güncel olmasına rağmen bu bana şöyle düşündürttü. Birkaç ekran kartı güncellemesi daha alırsa kart oturacaktır. Sonuçta her şey daha çok yeni. Bu ne abi? Bir tanesi bile ölmedi ya. Bomba attı, ben de onu attım. Atar atar. Abi ne saçma ya. Vallahi sinir oldum ha. Keşke şu oyunda yapay zeka birazcık daha iyi olsa. Patlamadı. Canı doldurduk. Abi nasıl öldürdüm ben ya? Al baba hepsini. Yani ortalama 47 kare alıyoruz. Bence gayet iyi. Sonuçta 1440p ve herhangi bir şekilde kare oluşturucu şu bu gibi şeyler yok. Ham performans bu. Şimdi dostlar, Dying Light 2'deyiz. 1440p yüksek detaylardayız. XSS aktif ve ortalama 116 kare alıyoruz. Kapalıyken 87 kare alıyorduk. Şöyle göstereyim. Şu anda kapattım. Hatta 77 kare alıyoruz. Neredeyse 120 kareye kadar çıkabilmek bence güzel bir olay. Ciddi bir görüntü kalitesi kaybı da hissetmediğimi belirtmeliyim. Fakat şunu ekleyeceğim.
Formula 1 2024 gibi Dying Light 2'ye de birkaç güncelleme gelmesi gerekiyor. Çünkü 2'yi ben göremedim. Biri aktif ettim. Tam destekler ve güncellemeler gelince tekrardan test etmeyi düşünüyorum. Bu kim lan? Oğlum ne kek bir görevdi ya. Dostlar mesela şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kare oluşturucuyu Silent Hill 2'de ancak FSR 3.1'de aktif edebiliyorsun. XSS 2'nin gelmesi gerekiyor. Mesela bu oyunda aktif edemiyorsun. O yüzden ham performansını test edeceğim. Şu anda Silent Hill 2'deyiz ve ham performansta ortalama 45 alıyoruz. Bu ne lan? Abi yerde sürünen çok korkunç. Ben buradan çıkmam ki. Görüntü kalitesi çok iyi ya oyunda. Elimizde olmadan kendi kendisine oluşmuş bir sebeple <laughs> XSS'yi aktif edelim. Şu anda iki katına çıktı abi FPS. Ve şöyle bir şey söyleyeyim size. O anlamsız aşırı keskinlik gitti abi bak. Saç eskisi kadar çok göz almıyor. Sanki böyle karaktere Blending Options eklenmiş gibi Photoshop'ta. Ya geber. Oğlum nasıl? Oğlum ne saçmaydı ya. <laughs> Vallahi şu anda kaymak gibi akıyor ama onu da söyleyeyim. Şimdilik bazı oyunlarda şey yapabilirsiniz mesela. 77 kareyiz. FSR 3.1 kare oluşturucuyu da açtım. 132 kareye çıktık. Kare süremiz daha azaldı, fark ettiniz mi? Bu bence iyi. Yani bazı oyunlarda illa XSS'yi aktif etmenize gerek yok. Alternatifleri de değerlendirebilirsiniz. En azından bunu da göstermek istedim. Hani oyunlara destek gelene kadar takılabilirsiniz. Zaten şu an ham performansı önemsiyorum. O yüzden beni tatmin etti. Şimdi Farming Simulator 2025'teyiz. Ölçekleme modelini seçebilirsiniz burada. Şimdi dostlar şu anda Farming Simulator 2025'teyiz. XSS'yi aktif ettim.
Yüksek detaylardayız. 1440p ayarlar bu şekilde. Kariyer moduna girelim. Bu oyunu kısa tutacağım. Çok oynamayacağım. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu oyunda kare süreler biraz yüksek. Oyunun genel olarak optimizasyonunu beğenmiyorum. Hangi grafik kartıyla denersem deneyeyim, bir noktada ufak tefek mikro takılmalara sebebiyet veriyor bu oyun. Ya Intel'de de sonuç değişmedi. Fakat yeni bir oyun olduğu için 1440p yüksek detaylarda 80 kare alabilmek yeterli. Orta detaya çekerseniz de daha yüksek noktalara çıkabilirsiniz. Navi 33 7600 XT 6 nanometrelik fabrikasyon sürecine sahipken 190 Watt TDP değeriyle geliyordu. Intel'de 190 Watt TBP değeriyle gelirken oyunlarda zaten güç tüketimi bakımından arasında nasıl bir fark olduğunu göreceksiniz. Nvidia 4060 ile 115 Watt sunarak teoride daha iyi bir güç tüketimi sunacağını belirtiyor. Ekran kartı seçerken senelik güç tüketimi bence çok önemli. Sonuçta bu da bir maliyet. Fiyat performans olarak Intel'in eli güçlü olabilir. Bu listede geride kalan AMD olurken Intel ileride 3 nanometrelik fabrikasyon sürecine daha mı erken geçecek sorusunu da sormama sebep oluyor. Bellek arayüzü diğer kartlarda 128 iken Intel'de 192 bit ve belleğimiz ise 12 GB.
AMD 16 GB sunsa da aslında 7600 XT gibi bir kartla ne kadar etkili? Bu konuyu zaten çoğu arkadaş tartışmıştı. Basit bir dille 580 daha geniş bir otoyolda rahatça hareket edebiliyorken diğerleri daha ufak bir yolda hareket etmeye çalışıyor. Abi zaten Intel'in band genişliğini 456 GB saniye belirlemişler ki bu da zaten neredeyse ikiye katlayacak. Bu ne anlama geliyor? Bazı bellek temelli programlarda daha yüksek performans anlamına geliyor. Çok böyle frekans değerlere girmeye gerek yok. Bus arayüzü tüm kartlarda aynıyken transistör sayısı bakımından Nvidia ve AMD'yi üzüyor. Ayrıca teorik hesaplama gücünde teraflops değerlere bakın, affetmediğini göreceksiniz. E tamam abi, buraya kadar teknik anlamda Intel'in elinin güçlü olduğunu anladık. E peki pratiğe gel diyeceksiniz. Haklısınız. Bunlar benim ilk izlenimimdi. Ben de almış olduğum testler üzerinden yorumlamaya başlayacağım. Bu arada Intel zaten ölçekleme teknolojisini kullanıyordu. Fakat XeSS FG ile şu an limitli de olsa bazı oyunlarda kare oluşturucu açabileceksiniz. XLN düşük gecikme ve SR ise süper çözünürlük teknolojisi. Bence bu kütüphanenin bir an önce büyümesi gerekiyor. Anlayacağınız rakipleri karşısında da donanımı güncellikle desteklemek istiyorlar. Kare oluşturucu şimdilik Battlemage ve Alchemist GPU'larla sınırlı. Bu arada XeSS 2 ise süper çözünürlükte kare oluşturucuyu bir araya getiriyor. Gelelim kartın sıcaklığına. Boşta ortalama 40 derece. Bakın dostlar, şöyle bir şey söyleyeceğim. 3D Mark Time Spy'da DirectX 12 testinde 4060 Ti da dahil diğer kartların hepsini çok fena üzdü. Bu şu anlama geliyor. Genel olarak teoride oyunlarda daha yüksek FPS veririm ben diyor. Fakat oyun dünyası optimizasyon konusunda kim destek çıkarsa ona yanladığı için teker teker oyununa göre bakmamız lazım. Fakat dünya geneli oyun testlerinde ortalama 12 oyunda 1080p'de 4060 Ti'nin gerisinde kalsa da diğerlerini üzmüş. Tam aslında 3060 Ti kıvamında bir kart da diyebiliriz B580'e. Fakat daha çok yeni. Güncellemelerle rakipleri gibi oturması gerekiyor. Beni bu kartta şaşırtan yegane kısım hardware temelli video kodlama normalde 5-6 dakika sürecekken bir 4K işlemesi kısa süre içerisinde tamamlandı. Kısa bir örnek göstereceğim. Devamı sonraki videoda gelecek. O yüzden beğenin dostlar. OpenGL testinde Furmark'ta 4060'ı üzsek de diğer kartları geçemedik. Lakin Geekbench'te senaryo değişiyor. Aslına bakarsanız dostlar, çok kafanızı şişirmeyeceğim. Bence hesaplama gücü bakımından tatmin edici bir kart. 1080p ultra oyun, yayın ve diğer işlerde hoşunuza gidebileceği gibi 2K'da takılabilirsiniz. Eleştirebileceğim tek bir kısım var: sürücü stabilitesi. Bir tık daha yüksek olabilirdi fakat ileride orta seviye ekran kartı pazarında özellikle AMD'yi ve Nvidia'yı terleteceğe benziyor. Çünkü 7600 yerine B580 daha mantıklı duruyor. Ama Intel'in kısa sürede üst segmentte iddialı olabileceğini düşünmüyorum. Enteresan bir şey söyleyeceğim. Belki grafik yongası rakiplerine karşı bir tık daha fazla ısınsa da bu senaryo bazen oyunlarda değişebiliyor.
Fakat son dönemlerde elime geçen kartlar arasında en sessiziydi desem yeridir. Yani stok bir kart için bayağı başarılı. Alternatif modeller de yakında gelecektir. Son olarak benim yorumum, ekran kartına çok para ayıracak bütçem yoksa ve 1440p oyun deneyimini ucundan da olsa tatmak istiyorsan, hadi 1080p ultra detay rekabetçi de takılmak istiyorsan kesinlikle fiyat performans oranı yüksek bu karta bir şans verirdim. Dostlar, sonuçlar ortada. Ben Intel'in bir şekilde desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki editör olarak şeffaf bir şekilde artı ve eksilerini her zaman söyleyeceğim. Bunun kaçarı yok. Ben rekabetin artması yönünde fikirlerimi beyan edeceğim. Gelişmesi gereken noktaları da her zaman söyleyeceğim. Şöyle söyleyeyim, bu videonun devamı da gelecek. İkinci partide ciddi anlamda bir şeylerin yeri değişecek gibi dostlar. Şayet enerjim olur da bir şekilde beni desteklediğinizi sonuna kadar hissedersem erkenden halletmeye çalışacağım. Bence burada önemli olan benim fikirlerimden ziyade sizin bu ekran kartında neler hissettiğiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle şimdiden hoşça kalın.